Kiralayalım değil mi?
<laughs> Burayı kiralamak mı? Haberiniz yok mu? Bu bina hayaletli.
Hayaletli mi?
Evet, hayaletli.
Hayaletli de ne demek? Olur mu öyle şey canım? Aa, hem siz kimsiniz?
Ben müteahhit Pırto. Bu ev basbayağı hayaletli. Benden söylemesi. <laughs>
Hadi hanımlar hadi çabuk uzaklaşalım bu hayaletli evden ha?
Bu ev gerçekten acayip. Ben hayatta çocuğumu göndermem buraya.
Ama tam basket sahasının yanı. Bu binadan vazgeçemezsiniz.
Boş ver basketi şimdi Zeytin. Burası bize göre değil. Ay baksana ev hayaletliymiş.
Sanırım başka bir ev kiralasak daha iyi olacak. Hadi Limon gel yavrum.
Gitti sanat evimiz. Gitti resimler, heykeller.
Hayır gitmedi.
Nasıl yani?
Madem annelerimiz bu evi hayaletli diye kiralamıyor, biz de evi hayaletlerden temizleriz.
Ha? Temizler miyiz?
Evet, temizleriz.
Nasıl temizleyeceğiz ki?
Hayalet avcısı olarak tabii. Tüm hazırlıklarımız tamam. Akön Pokön sayesinde hayalet avlama aletimiz de var. Hadi gidelim ve biraz hayalet avlayalım. <laughs>
Tamam da niye böyle gece vakti gidiyoruz? Sabah gitsek ya.
Akıllım, hayaletler gece çıkar. Gündüz gidersek nerede bulacağız hayaletleri? Sana o kadar korku filmi izlettim. Hatırlasana. Ha? Hı? Hı? Hı?
Şimdi hatırladım da benim sınavlara hazırlanmaya başlamam lazım. Acilen eve gitmem gerekiyor. Hadi ben kaçtım Zeytin.
Ne? Dur Limon, nereye gidiyorsun? O hayaletleri yakalayacağız ve burayı sanat evi yapacağız. Unutma, heykeller, resimler, ee, tabii bir de final maçı var. Ha? Ses bu koridordan geliyor. Gidelim.
Hı? Hı?
Ha, ha, hayalet!
Hmm. Hayaletler, korkun benden.
Ay sağda sağda. Sol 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 sol. Arkana bak Zeytin.
Galiba bütün hayaletleri yakaladık. Hı?
Şimdi ne yapacağız Zeytin?
Bilmiyorum. Bu makine sadece hayaletler için.
Şimdi bitti.
Mahvolduk.
Mahvolduk.
Basketbol turnuvası izlenecek. İşte o kadar.
Bırakın beni.
Hop.
Pes ediyorum. Pes pes.
Aa, müteahhit Pırto.
Hı? Bu da ne?
Hayalet.
Ne hayaleti akıllım. Çarşafmış o, çarşaf. Baksana, ucunda uçan balon var.
Aa, neden böyle bir şey yaptın?
Burayı satın alıp yerine kocaman bir gökdelen yapacaktım.
İyi de hayaletlerle ne alakası var bunun?
<laughs> Hayalet söylentisi çıkardım. Herkes hayaletlerden korkacak ve evin fiyatı düşecekti. Ben de çok para kazanıp zengin olacaktım. <laughs>
Sadece parayla zengin olunmaz. İnsanların duygu dünyaları sanatla da zenginleşir. Sanat da bir tür zenginliktir. Anladınız mı? Hı? Hmm. Rahat dur Zeytin. Kıpırdama.
Maç başlıyor.
Hey, nereye gidiyorsun? Of Zeytin.
<laughs> Annem maç bitimine kadar burada bir yaprak bile kalmasın dedi Bay Pırto. Final maçına yakışır bir temizlik olsun dedi. <laughs>
Limonun yarısına ne denir? Limbeş. <laughs> Adam gülmüş.
Karısı da karanfil.
<laughs> Zeytin, sınava çalışmamız lazım.
<laughs> Abartma şu sınavı. Önemli olan katılmak diyen sen değil miydin?
Sınavı geçemezsek komedi gösterisine katılamıyoruz.
<laughs> Komedi işini bana bırak.
Hı.
Her şey hazır. Fıkralar, espriler, hokkabazlık. Bayılacak millet. Alkışlar, alkışlar.
Hı? Zeytin, yeter ama.
Fena yağmur geliyor. Artık eve gitsem iyi olacak.
Şemsiyemi alabilirsin.
Ha, iyi fikir.
Yine kaytardı. Keşke daha çalışkan olsaydı.
Ah!
Çekil çekil. Hoşça kalın Çıt Çıt teyze.
Ah Zeytin ah.
Hoşça kalın.
<laughs> Ne komik çocuk.
Şu şemsiyeden çıkabilsem. Ay. Çok çalışkan olmalıyım. Çok çalışkan olmalıyım.
Ne oldu buna böyle?
Hmm. Ne oluyor Zeytin?
Bir şey yok. Rahatsız etmezsen sevinirim.
<laughs> Hiç heveslenmeyin. Bu sınıfın birincisi ben olacağım.
Hmm. Aa. Zeytin, hepsi doğru. Böylece komedi gösterisine de katılma hakkı kazandın.
Hı?
Dersler daha önemli.
Aa, aa. Hmm.
Zeytin, komedi gösterisine ikimiz de katılabiliyoruz. Bir prova yapsak mı?
Komedi gösterileri vakit kaybıdır. Vaktimizi derslere ayırmalıyız.
Nasıl yani? Hmm, çalışmak sana fazla gelmiş anlaşılan. Alışık değilsin ya. Gel biraz futbol falan oynayalım.
İlk örneklerini Antik Yunan ve Roma'da gördüğümüz futbol, milattan önce ikinci yüzyılda Çin'de Cuju adıyla bir takım sporuna dönüşür. Bugünkü halini ise...
Of Zeytin, ne oldu sana?
Hmm. Hmm. Şimdi anladım. Zeytinin kafasına elma düşmüştü. Ondan. <laughs> Aynen Newton. En çalışkan ben olmalıyım. <laughs>
Be! Zeytin, teneffüsteyiz.
Çok çalışkan olmalıyım, çok.
Böyle çalışkan olmadan önce çok daha iyiydin.
Ay, ya olmuyor, olmuyor.
Hı?
Neyin var Limon?
Benim bir şeyim yok da Zeytin çok acayip biri oldu. Kafasını kitaplardan kaldırmıyor, oyuna katılmıyor, şaka falan yapmıyor. Bu haliyle yarınki komedi gösterisinde rezil olacağız.
Hayatı şakaydı bu çocuğun. Öyle bir günde her şeyi unutamaz. Hmm.
Ah, doğru anne. <laughs>
Rahatsız etmezsen sevinirim.
Sana bir kitap getirmiştim.
Şuradaki kitapların üzerine bırakabilirsin.
Umarım işe yarar.
Sıra size geliyor Limon. Hazır mısınız?
Ee, hazır değiliz. Zeytin'e bir şeyler oldu. Ben de gösteriyi tek başıma yapamam.
Şimdi karşınızda en komik esprileriyle Limon ve Zeytin. Hadi bakalım Limon.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gösteriyi ben Limon ve arkadaşım Zey...
Hoppa! Ve ben Zeytin, size eğlenceli bir program hazırladık. Gülmeye hazır mısınız? Başlıyoruz o zaman. Geçenlerde aldım elime bir şemsiye. Limon, limon. Aha, oh. Hmm.
Hmm. Hmm.
Peki peki çok okuyan file ne denir? Filozof.
<laughs> Filozof. <laughs> Çok feciydi o halin ama Zeytin. İyi ki yine kendin oldun. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs>